Tamamdır. 24 Kasım'da önlük değil ikramiye istiyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Millet Mektepleri baş öğretmenliği kabul ettiği gün olan 24 Kasım'ı büyük bir övünçle kutluyoruz. Ne mutlu ki bize ilim ve irfan yuvalarında, akıl ve bilimin yol göstericiliğinde Atatürk'ün öğretileriyle genç nesiller yetiştiriyoruz. Bilindiği gibi kalkınma ve gelişme hamleleri bilgisi, birikimi, tecrübesi, engin öngörüsüyle medeniyetimizi aydınlatan münevver öğretmenlerimiz sayesinde gerçekleşebilir. Tabii bizler sadece öğretmen değil, aynı zamanda çocuklarımızı hayata bağlayan, geleceğe taşıyan, onların kendi yolunu çizmesinde öncü rol üstlenen kahramanlarız. Her birimiz kutlu bir görev ifa ediyoruz. Mukaddes değerlerle bezenmiş bir mesleğin neferleri olmakla gurur duyuyoruz. Her 24 Kasım'da göğsümüz kabarır, heyecanlanırız. Ancak bir tarafımız da buruktur. Çünkü öğretmenlerin başta sorumluluk mevkiinde bulunanlar olmak üzere toplumda hak ettiği itibarı görmediğini düşünüyor, toplumdaki saygınlıklarının artırılması noktasında yeterli çabanın gösterilmediğine şahit oluyoruz. Cumhuriyetimizin 100. yılında idrak ederken öğretmenlerin rol ve sorumluluklarına ilişkin beklentiler artmakta, buna karşın öğretmenlerin yıldan yıla büyüyen sorunlarına çare yeterince üretilmemektedir. Eğitim sürecinin başat öğesi, öğretmenlerimizin en büyük sorunlarından birisi ekonomik durumlarının yetersizliğidir. Büyük sorunlarından birisi ekonomik durumların yetersizliği olmasına rağmen bugün sadece asgari ücretler, dar ve sabit gelirler değil, kamu çalışanları da ekonomik daralmışlıktan nasibini almıştır. 4 kişilik bir ailenin açlık sınırı 13.334 lira, yoksulluk sınırı 43.433 liraya ulaşmıştır. Yıl sonu itibariyle maaşlardaki erimenin %30-35 aralığında olması beklenmektedir. Buna karşın ülkemizde 9'a 1 derecedeki bir öğretmen aylık 22.852 TL, 5'e 3 derecedeki bir öğretmen aylık 24.319 TL, birin dördü derecesindeki bir öğretmen aylık 25.112 TL ücret almaktadır. Öğretmenler maaşları ile ancak iki cumhuriyet altın alabilmektedir. İşte tüm bu rakamlar eğitim çalışanların ekonomik çaresizlik içinde olduğunu göstermektedir. Bilindiği gibi 24 Kasım Öğretmenler Günü'nde öğretmenlerimize Milli Eğitim Bakanlığı tarafından beyaz önlük hediye edileceği kamuoyuna açıklandı. Biz ise eğitim çalışanlarına öğrenci, veli şiddetine maruz kalma, liyakatsız yönetici atamaları, tayin ve nakil başta olmak üzere özlük hakları, ekonomik çaresizlik, adaletsiz uygulamalar ve mesleki imaj zedelenmesi, kariyer sınavı gibi acil çözüm bekleyen önemli sorunları varken kamuoyunun önlük gibi suni bir tartışma ile meşgul edilmesini doğru bulmadığınızı dile getiriyoruz. Şunu öneriyoruz. 24 Kasım'da önlük değil, ikramiye istiyoruz. Bu kapsamda sendikamız öğretmenlerin ekonomik durumlarının iyileştirilmesine yönelik düzenlemelere gidilmesinin ilk adımı olarak her 24 Kasım tarihinde öğretmenleri motive etmekte ve ekonomik bakımını desteklemekte adına bir maaş ikramiye verilmesini içeren kanun teklifi hazırladık. Milletvekillerimize gönderdiğimiz mektubumuzda ekonomik sorunlarına bir nebze de olsa sembolik katkı sağlayacak olan bu kanun teklifine sahip çıkmalarını ve destek vermelerini bekliyoruz. Geleceğimizi yetiştiren eğitimcilerimizi mutlu, huzurlu ve motivasyonu yüksek kılmak devletimizin ve toplumumuzun en asli sorumluluklarındandır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.
Haberin detayı anadoluekspres.com.tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.